Şu anda iki tane güzel, güzide sanatçıyla beraberiz. Bir tanesi TRT'nin emekli sanatçılarından Yaşar Çorbacıoğlu. Karadeniz'de tulumu en iyi şekilde temsil eden Yaşar abimiz. Bir tanesi de yeni gelenlerden, peşinden gelenlerden Engin Orta. Tabii çıraklık dönemini bitirmiş, ustalık döneminde olan Engin abi.
Estağfurullah.
Şu anda Karadeniz'de hemşini gerek albümleriyle gerek korolarıyla en iyi temsil eden bir kişi. Bugün aslında biz Engin Orta'nın klibini çekmeye geldik. Ama Yaşar Çorbacı abimizi buraya görünce ondan da bir şeyler istedik. Yaşar abi, öncelikle sizden yaşınızı bir öğrenebilir miyiz?
Yaş 83.
83.
Evet.
Evet, 83 yaşında halen daha tulumuyla beraber. Engin abi, siz de bu köylüsünüz.
Evet.
Köyünüzdeyiz, bizi ağırladınız.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi sizden beraber karşılıklı bir şarkı isteyebilir miyiz?
Ayağınıza sağlık. Tabii, zevkle, keyifle.
Ondan sonra da Yaşar abi sizden güzel bir tulum havası, bir 5-6 dakikalık bir tulum havası da alırsak çok memnun oluruz.
Memnuniyetle canım.
Ben şimdi sizi baş başa bırakıyorum.
Size de söyleyeyim
Yaşar abi bir şey söyleyecek.
Hani sizlerin de buraya gelmesinden ben memnun oldum.
Yaşar amcamız.
Mesela tabii sanatı tanıtmak, sanatçıyı tanıtmak. Gerçi bizim ihtiyacımız yok da bize bunlar bir anı kalacak artık gelecek nesillere, hani bir hatıra kalacak yani.
Ya aslında en büyük hatıra bana kalacak. Sizin gibi bir sanatçıyla beraber geç de olsa tanışmak benim için çok büyük bir anıdır.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Belki de en son çekeceğiniz videodur bu.
Belki Bilemezsin, hiç bilemezsin.
Son vereceksiniz, şey yapacaksınız.
Fakat yani kendimizi şey yapmak şey olur hayatımda. Hayatımda ne yalan konuşmayı sevdim, ne şey onurum var da kibirim olmadı. Hep beni sevenlere layık olmaya çalıştım. Allah beni sevenlerden de razı olsun diyelim. Allah bin kere razı. Halk olmasa biz olmayız yani. Biz halkı bizde desteklemese, ben 8 tane, 5 tane şey yaptım, kaset yaptım. 3 tane albüm yaptım, 2 tane plak yaptım. Bu halk beni sevmese, etmese biz onları şey yapabilir miydik? Sevgili değerli kardeşim Engin'i de oralara götürmemde tabii kendisi her zaman büyütüyor. Ben büyütmeye, ben de kendisini çok seviyorum. Layık olduğu için yaptım, yardımcı oldum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Albümümde yer verdim. Beraber bir albüm yaptık, tutundu, satıldı. Yani şey, hani bizi mahcup etmedi. Yani saygı, sevgi istedim hayatta. Başka bir şey istediğim yok. Allah yolunu açık etsin Engin'imin de.
Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin.
Sizin de.
Hiçbir zaman, mesela hiçbir zaman ben ne oldum demeyeceksin. Ben bak işte diyorum 1957'de radyoya başladım çalmaya. Halan da işte isterseniz bakın telefonumda. Halan da emekli olan sanatçı dostlarım, kardeşlerimle hep telefonlaşırız, bayramlaşırız. Yani bu sadece onların değil, benim de demek onların üzerinde bir herhalde bir şey bırakmışım ki yoksa unutur gider yani, unutulur, orada başlar, orada bazı insanlar. Düzgün olmak lazım hayatta, ne yaparsan yap.
Ben başka bilmedim.
Engin abi, biz konuşmuyoruz. Çınar konuşuyor.
Ha,
Aynen.
Çınarlar doğruyu söylerler.
çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun,
Allah razı olsun.
Engin abi, sizden hangi şarkıyı alacağız?
sağ olun. Evet.
Yaşar amcanın hayatından bir bölüm.
Evet.
Yaşar amcanın hayatı.
<laughs>
Bu arada
Evet.
Onun bir eseri.
şunu da söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyenler bu video esnasında Engin Orta'nın Horon klibi yazıp dinleyebilirsiniz. Aynı anda ikisi beraber düşmüş olacaklar. O esnada onu da izleyebilirsiniz. Başarılar diliyorum. Şimdi ikisini beraber baş başa bırakıyorum.
Yani sözler bana ait ve benim kendimi anlatan sözler yani.
Şu an söyleyeceğiniz şarkı.
Tabii bana ait ve kendimi anlatan sözlerim yani onlar.
Bıraktım yaylaları, bıraktım yaylaları, dağları taşı, ele dağları taşı. Ayrıldım yaylalardan, ayrıldım yaylalardan, gözümü yaşı, ele gözümü yaşı, gözümü yaşı, ele gözümü yaşı. Haydi güzelim, haydi yok buralardan fayda. Elon yavuklu sena ben nasıl ederim.
Elim yavrum haydi.
Haydi haydi kara poşelim, haydi gidelim, haydi. İki tulum taşırdım, iki tulum taşırdım, bir tulum yetmez. Derdim bir tulum yetmez, Derdim gençliğim bitmez. Derdim gençliğim bitmez. Derdim gençliğim geçtiyse neler geldi geçtiyse neler gençliğim bitmez.
Geldi, neler geldi geçtiyse neler gençliğim bitmez. Derdim gençliğim bitmez, derdim.
Derdim gençliğim bitmez. Derdim haydi güzelim, haydi yok buralardan fayda elon yavuklu Sinan'ı nasıl ederim? Haydi haydi karapu şilim, haydi gidelim, haydi. Gelirsem yaylalara, gelirsem yaylalara gezerim sessiz, sessiz gezerim sessiz, sessiz. Ander kaybana, tulum ander kaybana, tulum ses vermiyor ne, fesuz ses vermiyor ne, fesuz ses vermiyor ne, fesuz ses vermiyor ne, fesuz haydi güzelim, haydi yok buralardan fayda elon yavuklu sina ben nasıl ederim?
Tulum hander kaybana, tulum ses vermiyor ne? Fesat ses vermiyor ne? Fesat vermiyor ne? Fesat ses vermiyor ne? Fesat.
Haydi haydi karapu şilim, haydi gidelim, haydi.
Haydi! Oyun havası.
Virane Uskurt dağı, virane Uskurt dağı.
Verane Uskurt dağı, verane Uskurt dağı.
Aslanların yatağı, aslanların yatağı.
Aslanların yatağı, aslanların yatağı.
Dertli geçtim üstünden, dertli geçtim üstünden.
Dertli geçtim ostenden, dertli geçtim ostenden.
Viran kalsın toprağı, viran kalsın toprağı.
Veren kalsın toprağı, veren kalsın toprağı.